Birçok şey gibi dilenciliğin de yöntemi dijital çağa uyarlandı.
İkinci yat. 10.000, 11.000, 11.000.
Dilenci diyeyim yani kısacası.
Çetin abimden bir spor alana. Allah'ını ölürüm ya senin.
Allah yardım etsin.
Güzel şeyler at.
Büyük şeyler gönderme abi.
Ya oldu! Oldu!
Yani bence dilencilik daha iyi hatta yani böyle en azından birkaç kişi görüyor. Burada kendinizi ülke rezil ediyorsunuz yani.
Ömer'den bir adet unicorn geldi. Oo, teşekkür ederim.
Siz bu çılgınlığı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok saçma. <laughs> Yani hiçbir mantık bulamadım.
Sosyal medya yeme içme alışkanlıklarımızdan yaşam biçimimize kadar pek çok şeyi değiştirdi. Hatta son dönemde etkilediği konulardan biri de dilencilik oldu.
Allah seni bağışlasın. Allah razı olsun. Allah saçını altın etsin.
Evet, yanlış duymadınız, dilencilik. Yeni bir trend sosyal medyayı sardı. E-dilencilik. Peki nedir bu sosyal medya dilenciliği? Hep birlikte bakalım.
Son dönemin popüler sosyal paylaşım ağları kullanıcılarına ücretli hediye gönderme seçeneği sunmaya başladı. Bunu fırsat bilenlerse canlı yayında takipçilerinden para talep ediyor.
Ben de kullanıyorum. Çok bir takipçim olmasa 14K bir takipçim var. Ben de kazanıyorum tabii. Genellikle ben takipçilerimle sohbet yapıyorum yani sohbet ediyorum.
Bir ara biz de düşünmüştük ya, sonra vazgeçtik. Saçma geldi, insanlar rezil ediyor çünkü kendini.
Çok utanç verici ya bunlar. Bence yani. Gereksiz.
Bir mecrada kişilerin abes dediğimiz çok böyle uç davranışlar sergilemesinin önemli bir nedeni de sonsuz bir kendini gösterme çabası. Yani derin bir yetersizlik, derin bir fark edilme isteği burada ciddi manada karşımıza çıkıyor.
TikTok'un sunduğu hediyelerin fiyatları ise 3200 liraya kadar çıkıyor.
Eline cep telefonu kamerasını alan herkes içerik oluşturmak istiyor. TikTok dilencileri bu konuda biraz daha çok ayrı bir yerde. Çünkü kendileri orada sadece bağırarak ya da ilgi çekerek para toplama yönünde hareket ediyorlar.
Günümüzde gelinen